Namazdan engelleyeni, peygamberin namazına mani olanı görmedin mi? Ne acayip şey peygamber. Peygamberi namaz kılarken namazdan engelleyeni görmedin mi? Tabi bu ayeti kerimenin bir iniş sebebi var. Eraeytellezî yenhâ abden izâ sallâ. Ancak bunun sadece peygamberimize sınırlı olmadığını biliyoruz. Hangi dönemde kim kendi emri altında olan ya da emri altında olmayan insanları namazdan engellerse Ebu Cehil'in yaptığı işi yapmış olur. Yani peygamberi namaz kılmaktan engellemeye çalışan Ebu Cehil nasıl lanetlenmişse mümini de namazdan engelleyen o zaman işveren işçisini, amir memurunu, erkek hanımını, baba çocuğunu, öğretmen öğrencisini ve devlet başkanı kendi idaresi altında olanları ibadetten alıkorsa o zaman zulmetmiş olur. Ebu Cehil'in sıfatını taşımış olur. Sen Ebu Cehil gibi yaparsın, o zaman Ebu Cehil'in sıfatını taşımış olursun diyor Cenab-ı Hak. Bu ayet-i kerime Ebu Cehil hakkında indi. Ne zaman? Bir gün Ebu Cehil kendi insanlarına, müşriklere dedi ki Muhammed yüzünü toprağa sürdüğünde, yani namaz kıldığında diyor, Lat ve Uzza'ya yemin olsun ki vallahi eğer Muhammed'in yüzünü toprağa sürdüğünü görürsem, tabi burada namaz kılıyor demiyor, yüzünü toprağa sürdüğünü görürsem le eta'enne ala rakabetihi, ayaklarımla diyor onun başını ezeceğim ya da boynuna basacağım ve onun efendim elini yüzünü toprağa bulayacağım. Yemin etti hem de böyle. Ve bir gün Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam namaz kılıyor Kabe'nin yanında. Ebu Cehil de gördü veya kendine haber verdiler. Muhammed yüzünü toprağa sürüyor, namaz kılıyor da demiyorlar. Geldi hemen acele. Ve efendim Peygamberimiz secdeye vardığında boynuna basacak, Peygamberimize haşa hakaret edecek. Etrafında da insanlar bunu gözetliyorlar. Bakalım ne yapacak Ebu Cehil Muhammed'e. Bir de ne göresiniz? Geri geri böyle gerisin geriye böyle elleriyle kendini koruyarak uzaklaşmaya çalıştı. Adeta kendi karşısında bir kendini tuzağa düşürmek isteyen ya da kendine zarar vermek isteyen birisi varmış gibi böyle elleriyle korunarak geri geri geçmeye veya geri geri kaçmaya başladı. Eliyle korunuyor. Ona denildi ki ne oluyor sana? Niye böyle yapıyorsun? Hani Muhammed'in başını ezecektin, boynuna basacaktın, ona hakaret edecektin. O da dedi ki benimle onun arasında içerisi ateş dolu bir hendek var.
Ve gerçekten öyle korkunç haller ve bazı böyle varlıkların kanatlarını görüyorum. Korkunç haller görüyorum. İçerisi ateşle dolmuş hendekler görüyorum dedi. Tabi ona melekler tarafından orada hazırlanan bir şey gösterildi. Tabi yanındakiler görmüyor ama Ebu Cehil gördü. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki لَوْ دَنَا مِنِّي لَاخْتَضَفَتْهُ الْمَلَائِكَةُ عُضْوًا عُضْوًا. Efendimiz diyor ki eğer bana biraz daha yaklaşsaydı melekler onu parça parça edeceklerdi. Adeta kartalın, şahinin avını parçaladığı gibi. Ama korkusundan yaklaşamadı ve oradan geri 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 oradan uzaklaştı. Tabi ona diyorlar ne oldu, niye korktun? Diyor ki benimle Muhammed'in arasında efendim ateş dolu hendekler gördüm. Çok korkunç haller gördüm. Orada bazı varlıkların kanatlarını da gördüm. Artık meleklerdir vesaire. Evet. Eraeyte. Yine görmedin mi? Söyler misin? Haber verir misin? İnkâne alel hüdâ. Eğil menhiyyü alel hüdâ. Hele hele de bu namaz kılmasına engel olunan hidayet üzerine ise. Peygamber hidayet üzerinde, hidayet üzerinde olan, doğru yol üzerinde olan bir kimse ise namazdan engelleyeni sen görmedin mi? Ne acayip bir şey. Tekrar. Ev emara bit takva. Hele hele ya da takva ile emreden birisi ise. Evli taksimi demiş burada. Yani bu yukarıda hidayet üzerinde ise, hele bir peygamberse, hele de bir takva ile haramlardan sakınma ile emrediyor ise, böyle bir insan gerçekten efendim namazdan engellenilir mi? Engellenir mi? Veya bunu engelleyen insan ne kadar zalim insan? Bunu engelleyen insan ne kadar bedbaht insan? Eraeyte, gerçekten acayip bir şey. Söyler misin? İnkezzebe innahi. Hele hele de yasaklayan da yalanlarsa ennebiyye peygamberi ve tevelle anil iman, imandan yüz çevirirse, yasaklanan hele bir peygamber olursa, hele hidayet üzerinde olursa, hele takva ile emrederse, yalanlayan da peygamberi yalanlayan birisi, yasaklayan da peygamberi yalanlayan ve Allah'a imandan, peygambere imandan yüz çeviren birisi ise ne diyeceksin? Şaşılacak şey. Yani bunun anlaşılması gerçekten çok zor. Böyle bir işi ancak Ebu Cehiller yapar. Elem yalem. Ebu Cehil ya da Ebu Cehil gibiler bilmediler mi? Bi ennellaha yara. Allah'ın gördüğünü, kesinlikle Allah'ın yaptıklarını gördüğünü bilmediler mi?
Buradaki istifham biliyor, biliyor, bildi yani. Yani elem ya'lem efendim ta yukarıda vardı ya yani kendisini müstahni gördüğü için efendim Allah'a imandan yüz çeviren ve azgınlaşan insanlar. Onlar Allah'ın kendi yaptıklarını gördüğünü, bildiğini bilmediler mi? Bildiler. Ma sadara minhu. Bennallâhe yara ma sadara minhu. Kendisine meydana geleni. Ey ya'lemhü. Allah onların yaptıklarını bildi, biliyor. Feyucazihi ve onu cezalandıracak. Aleyhi efendim o yaptıklarından dolayı, yaptıklarının üzerine. Ey hani yukarıda eraeyte taaccüp etme manasınaydı ya. Efendim burada acibe yacebü, i'ceb, hayret et minhü, bu Ebu Cehil gibilerin yaptıklarından hayret et. Ya muhatabı, ey muhatap. Muhatap burada efendim o günkü sahabeler, ondan sonra her dönemdeki insanlar. Ey muhatap, Ebu Cehil'in ya da Ebu Cehil gibilerin bu yaptıkları fiilden taaccüp et, hayret et, hayrete düş. Min haytü nehyihi anis salah. Min haytü bir cihetten ki ya da min haytü nehyi anis salah, peygamberi namazdan nehyetmesinden hayret et diyor. Nasıl nehyedebilir? Ve min haytü bir de şu cihetten ki innel menhiyye anil huda ve innel menhiyye anil huda hidayetten nehyedilen innel menhiyye anil huda amirun bit takva. Namazdan nehyedilen, hidayetten nehyedilen aynı zamanda takva ile de emredici. Takvayı emrediyor. Yani haramlardan sakınmayı, emirlere sımsıkı tutunmayı emrediyor. Buna hayret et, şaşır, taaccüp et. Şaşkınlık manası. Ve min haytü şu cihetten ki innen nahiye bir de nehyeden innen nahiye bir de bu açıdan aslında orayı enne okusak daha güzel olur. Ve min haytü ennen nahiye bir de şu cihetten ki nehyeden, yasaklayan mükezzibün peygamberin peygamberliğini yalanlayıcı, mütevellin anil iman, imandan yüz çevirici. Ne şaşılacak şey. Namazı engelleyen, hidayetten engelleyen kimse peygamberi yalanlayan birisi, imandan yüz çeviren birisi.
Yasaklanan kimse de, namazdan nehyedilen kimse de peygamber olursa, hidayet üzerinde olursa, takva ile emrederse akıl almayacak bir çılgınlık. Hakikaten böyle insanlar namazdan, ibadetten alıkonulur mu? Evet, bu ayet-i kerime çok önemli. Demek ki namaz kılanı namazdan alıkoyan, namaz kılan hidayet üzerinde, namaz kılan iman ehli, tevhid ehli, takva ehli, aynı zamanda takva ile emreden birisi ise, böyle olmasa bile namazdan nehyedilmez de, hele hele bu sıfatları taşıyorsa nasıl da namazına engel olunabilir? Engel olandan daha zalim kim olabilir? Şeklinde mana vermek daha uygun olur. Kella rad'un lehu. Buradaki kella radi harflerinden. Yani Ebu Cehil gibileri yaptığı fiillerden men etmek. Hayır, hayır. Yapma böyle bir şeyi. Böyle bir şeyi işleme manasına. Vazgeç bu işten. Rad'un lehu. Yani radi burada men'un demek. Men'un lehu an nehyihi an ibadetillahi ve emrihi bi ibadetillati vel uzza. Ebu Cehil'i ve Ebu Cehil gibileri Allah men ediyor. Yapmayın bunu. Yani Allah'a ibadetten, peygamberin efendim sünnetini yaşamaktan nehyedip Lat ve Uzza'ya, putlara tapmayı emretmeyi ve Allah'a ibadetten de nehyetme işini yapmayın. Le illem yentehi. Lamu kasemin. Bu leyindeki lam, lamı kasem. Yemin lamı vallahi eğer manası. Lem yentehi vazgeçmezse amma huve aleyhi üzerinde olduğu halden minel küfrü küfürden. Yani Ebu Cehil ve Ebu Cehil gibiler. Bugün de Ebu Cehil gibi kafirler çok. Eğer üzerinde olduğu halden vazgeçmezlerse, küfürden pişman olup imana, tevhide yönelmezlerse lenesfa'an bin nasiye vallahi kesinlikle onların perçemlerinden, alınlarından tutacağız, çekeceğiz. Lenesfa'an o aslında nesfa'u, nesfa'u onun aslı. Sefa'a yesfa'u. Nesfa'u ama sonuna nunu muhaffefe gelmiş tekit için lenesfa'an şeklinde. Elif üzerine yazılıyor. Aynı leyekûnen mines sâgirin ve leyekûnen mines sâgirin Yusuf suresindeki ayet gibi. <clears throat> Aslında oradaki lenesfa'an başında tekit lamı var.
Sonunda da tekit nunu var. Evet. Ya da lenesfan burada kasemin cevabı, eğer o küfründen vazgeçmezse vallahi biz onu perçeminden, nasiye kakül demek, perçeminden, alnından kesinlikle vallahi çekeceğiz. Lenecurranne, biz onu böyle köpek leşi sürür gibi sürüyeceğiz, çekeceğiz. Binasiyetihi, perçemiyle ilen nar, cehenneme. Yani bir benzetme var burada. Hani suçlular nasıl böyle güvenlik görevlileri tarafından, emniyet ve zabıt güçleri tarafından aşağılanarak, elleri bağlanarak, boyunlarına çökülerek efendim götürülüyorsa, zebaniler de onları böyle yakalayacaklar, köpek leşleri atılır gibi cehenneme atacaklar. O nasiyeden bedel, nasiyetin bir perçem ki bedelü nekiratin min marifetin. Marifeden bedel bu. Şimdi marifeden bedel nasıl yapılıyor? Bu nahiv kaidesi kâzibetin sıfatıyla tahassus ettiği için bir nevi belirlendi. O zaman ne demek? Yalancı perçem. Yalancı perçem. Perçem yalancı olur mu? Burada cüz zikir kül murat o perçemin sahibi. Hatıetin, günah işleyen, hata işleyen, yalancı olan efendim bu kâzibetin, hatıetin ile ikinci nasiyetin kelimesi belirlilik kazandığı için orada marife kelimeden bedel oluyor. Marife hangisi? Lenesfe'an bin nasiye. Bin nasiye kelimesinde. Vasafaha, Cenab-ı Hak o perçemi sıfatladı. Ne ile? Bidalik. Ya da vasfuha, Cenab-ı Hakk'ın vasıflaması bidalik bununla ne ile? Nasiyetin, kâzibetin, hatıe. Yalancı perçem, hatalı perçem diye vasıflaması mecazün mecazdır. Perçem yalan söylemez. Perçem hata etmez. O zaman burada cüz zikir kül murat ey vel muradu sahibuha, bundan maksat onun sahibidir. Yani o kakülü ya da efendim o perçemi taşıyan insanlar, kafirler, ehli şirk. Evet, biz bunu yaparken fel yed'u, o da çağırsın Ebu Cehiller. Nadiyehu ey ehle nadihi. Kendi meclisindeki yandaşlarını, yoldaşlarını, nadiye burada meclis demek. Kendi meclisinde bulunan efendim şakşakçılarını çağırsın o da, bakalım onlar kurtarabilecekler mi? Ve huvel meclisü. Nadiye kelimesi meclis. Yani bir meclis, anladığımız Türkçeleşmiş meclis, oturulan yer, toplanılan yer.
Evet, yünteda ya da yentedi konuşuyor. Hani Darun Nedve deniliyordu. Darun Nedve. Darun Nedve müşriklerin kendi aralarında İslam'ın aleyhinde konuştukları, istişareler yaptıkları bir yer olduğu için Darun Nedve fesat yuvası, terör ocağı manasına. Burada da kendi meclisinin adamlarını çağırsın. Meclis neymiş? Yentedi. Efendim konuşuyor. Yetehaddesü fihi, orada konuşuyor. El kavmu kavm, topluluk. Ve kâne kâle lin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ve kâne Ebu Cehil kâle dedi. Lin nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber aleyhissalatu vesselama dedi. Ne zaman? Lemmen teharahu, peygamberi azarladığı zaman. Haythu nehahu anis salati. Peygamberi aleyhissalatu vesselam'ı namazdan alıkoymak istediğinde Peygamber aleyhissalatu vesselam ya da burada lemmen teharahu, Peygamber onu azarladığı zaman. Yani daha sonradan Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Ebu Cehil'i gördü. Ebu Cehil Peygamberimizi namazdan alıkoymaya çalışmıştı. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam efendim Ebu Cehil'i görünce tabi namazdan alıkoymak istediği için Peygamberimiz onu azarladı. Ebu Cehil de dedi ki efendim bakın burada zamirlerin merciğine iyi dikkat edelim. Ve kâne idi. Kâle demiş idi. Kim diyor bunu? Ebu Cehil diyor. Ebu Cehil kime diyor? Linnebi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimize. Lemmen teharahu, Peygamberimiz Ebu Cehil'i azarladığı zaman. Haythu nehahu anis salati. Namazdan peygamberi yasaklamaya çalışmakla. Çalıştığı için ya da. Ne dedi işte? Ebu Cehil'in sözü burası. Lekad alimtu ma biha raculun ekthera nadiyen minni leemleenne aleyke hâzel vadiye in şi'tü haylen curden ve ricalen murden. Ya Peygamberimize meydan okuyor. Peygamberimize meydan okuyor. Ne diyor? Lekad alimte, vallahi sen bildin ki diyor peygamberimize diyor. Ma biha, bu Mekke'de olmadı. Racülün, hiçbir adam, ekthera nadiyen, çevresi açısından daha çok, minni benden. Yani arkadaşları açısından, yardımcıları açısından bu vadide, bu Mekke vadilerinde benden yardımcıları, etrafı, arkadaşları daha çok olan kimsenin olmadığını sen biliyorsun. Ben etrafı çok kalabalık olan bir insanım.
Le emleenne aleyke, vallahi senin üzerine dolduracağım. Hadel vadiye, bu vadiyi. Vadiden maksat Mekke vadileri. Çünkü dağların arasında bir şehir. Bu vadiyi dolduracağım. İn şi'tü, eğer dilersem haylen, atlar cürden, böyle çok besili atların tüyleri kısa olur. Böyle besili atlarla, öyle diyelim. Yani tüyleri böyle kısa, cürt, adeta tüysüz gibi oluyor. Çok beslenmiş olursa o zaman cürden ya da çok genç atlarla, genç atlar manasına da var. Çünkü gençlere de cürden deniliyor. Ve ricalen mürden. Çok genç delikanlılarla vallahi büyük bir kalabalık ordu oluştururum. Senin aleyhinde bu vadiyi adamlarımla doldururum. O zaman sana haddini bildiririm diyor. Haşa. Bu böyle derken senet-u zebaniye, biz de zebanileri çağıracağız. El melaiketel gilâda şidat. Böyle katı, güçlü ve acıma duyguları da olmayan zebanileri. Çünkü zebaniler cehenneme kafirleri atmakla görevli melekler. Bunlarda acıma duygusu yok. Bunlar hem de çok güçlü, kuvvetli. Bir melek, bir zebani milyonlarca insanı bir yakalayışta cehenneme atabilecek güçte. Onun için bu da bir imtihan. Ne için çağıracağız? Li ihlakihi, efendim Ebu Cehil'i helak etmek için. Tabi burada bu ihlak, helak etme dünyada da olabilir ve mahşer günü de olabilir. Ama burada dünyada, hani o demişti ya, o kendi adamlarını, kendi meclisindekileri çağırsın, biz de zebanileri çağıralım. Nitekim Ebu Cehil layık olduğu dersi Bedir Savaşı'nda aldı ve efendim helak edildi, yok edildi. İslam düşmanlığının cezasını çekti. Fil hadisi, hadis-i şerifte geçiyor ki levda'a nadiyehu, eğer o kendi meclisindeki yandaşlarını, şakşakçılarını çağırsaydı le ehazet hürreb zebaniyetü, zebaniler onu yakalardı ayanen. Göz göre göre, öyle gizli kapalı değil. Ayan, beyan, açıktan. Eğer o kendi adamlarını çağırsaydı, bizim zebanilerimiz açıktan da belki insan suretine gözükecekler. Onu yakalar, ona layık olduğu cezayı verirlerdi. Çünkü Allah'ın ordusu çok güçlü. Melekler Allah'ın ordusudur. Dolayısıyla eğer o çağırsaydı, peygamberin aleyhine kendi meclisini oluştursaydı. Kella, hayır hayır, rat'un lehu, yine Ebu Cehil'i ve Ebu Cehil gibileri efendim men etmek. Yani yapmayın bunu, bu yaptığınız, bu düşündüğünüz, bu tasarladığınız şeyler çok yanlış.
Efendim, la tudi'hu. Habibim, sen onların dediklerine bakma. Sen onların dediklerine bakma. La tudi'hu, ona itaat etme, ona boyun eğme. Kime? Ebu Cehil'e, Ebu Cehil gibilere. Ya Muhammed, ey Muhammed aleyhissalatü vesselam, fi terkis salati, namazı terkte sen bu kafalara, bu kafalılara bakma, itaat etme. Vescüd salli lillah. Burada Rabbin için secde et. Yani Rabbin için namaz kıl. Niye burada secdeyle salli demedi de vescüd dedi? Secde namazın önemli bir rüknü olduğu için ve onun belli bir keyfiyeti var. O şekilde Rabbin için secde etmek tevazun en son zirve noktasıdır. Rabbin için secde et, Rabbin için namaz kıl, vakterib ve Rabbin rahmetine yaklaş. Minhu Rabbine bir taat. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Burada secde, bizi dinleyenler mutlaka secde, tilavet secdesi yapmalı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Kulun yine en yakın olduğu yer secde mahallidir. Kulun Rabbine en yakın olduğu yer. Kulun Rabbinin rahmetine, ihsanına, ikramına en yakın olduğu yer secde mahalli olduğu için burada Rabbin için secde et ve ona yaklaş buyuruyor Mevlamız. Evet, dolayısıyla bu ayeti kerimeler Ebu Cehillerden, Ebu Cehil kafalılardan kesinlikle korkulmaması, onlara itaat edilmemesi ve hak davada devam edilmesi gerektiğini ifade eden ayetlerden bunu çok iyi tahlil etmek lazım. Bugün dünyayı tehdit eden Ebu Cehiller var, Firavunlar var, Nemrutlar var. Bunlar zamanın Nemrutları. Bunlar Müslümanları ibadetlerden alıkoymaya çalışıyorlar. Müslümanları Kur'an'dan uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Müslümanlara baskı unsuru oluşturmak istiyorlar. Ve çok güçlü ordularla Müslümanları istila edecekleri tehdidini ortaya koyuyorlar. Ama Müslümanlar bilmeli ki eğer onlar o güçlü saydıkları orduyla gelirlerse siz de Allah'ın davasını yeryüzünde hakim kılmaya çalışırsanız Allah ayan beyan meleklerle size yardım eder. Onların burunlarını yere sürter, sizi de muzaffer kılar, mansur kılar. Bunu böyle bilmek lazım. Onun için bugün dünyada Trump'lar, dünyada başka despot insanlar ne kadar tehdit savururlarsa savursunlar. Eğer Müslümanların gayesi ilahi kelimetullah olursa, hak davasını, sancağını, bayrağını göklere göndermek ise, gönderlere çekmekse o zaman Allah onlara yardım edeceğini vaat ediyor ve bu örnekleri onun için bize veriyor. Sen onlara bakma, efendim onlara itaat etme, secde et, namaz kıl da Rabbine yaklaş ve Rabbin rahmetine en çok yaklaşacağın yerde secde mahallidir diyor. Evet, bu sureyi de böylece bitirmiş olduk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.